Hi, it's Lev "Nomanz" Yakshin, player for MOUZ from Russia. You're watching Beyin Fırtınası.
I'm Vladislav "Boss" Fomin, player for MOUZ. You are watching Beyin Fırtınası.
Dünyanın gözleri önünde yaşanan bu olaylar gerçekleşirken iki Rus e-sporcu ülkelerinde yaşadıkları durumun kariyerlerinde yarattığı olumsuz etkiden uzaklaşabilmek için yardım istedi. Beyin Fırtınası ekibi yaşananları ilk ağızdan aktarıyor.
Savaş yıkım demek. Sadece gerçekleştiği bölgelerde kalmayıp tüm sektörlerde yıkıcı bir etki yarattı.
Desteklediğimiz oyuncunun nereli olduğu, milliyeti hiç umurumuzda olmamıştı. Bir şekilde e-sporu politikanın dışında tutmayı başarmıştık. Ukrayna'da çatışmaların başladığı gün bunu kaybettik.
Şirketler ve turnuvalar Avrupa'da, Rusya bölgesinde, CIS bölgesinde ve Orta Doğu'da birlikte faaliyet gösterirken şimdi yapı değişikliğine gitmek zorunda kaldılar.
E-spor paylaşımlarının altında yorumlarda savaş hakkında tartışıldı.
Futbolda Şampiyonlar Ligi finali Rusya'dan alındı. Formula 1 Rusya Grand Prix'sini iptal etti.
Canlı yayınlar ertelendi, watch party'ler iptal edildi, chat kısıtlandı. Bazı takımlar bir şey yaptığı için değil, sadece nereli olduklarına bakılarak turnuvalardan men edildi. İptal edilen ligler ve turnuvalar oldu. Avrupa'da mücadele eden Rus oyuncular nefret söylemiyle karşılaştı.
Rusya adına ya da Rusya bayrağı altında olmaması durumunda sporculara yarışmalara katılım hakkı verildi. E-spor ligleri iptal edildi. Rus takımlarının uluslararası turnuvalara katılması yasaklandı. Hiçbir sorumluluğu olmamasına rağmen iki tarafın oyuncularının da kariyerlerini paramparça etti.
Siyasilerin verdiği kararlar aslında e-sporu, sporu çok derinden etkiliyorlar ve bu oyuncular da savaşı destekleyecek herhangi bir şey yapmamalarına rağmen günlük hayatlarında normal günlük yaptıkları işleri yapmalarına rağmen bundan derinden etkilendiler.
Binlerce insan komşularının elinde ölüyor. Bunu asla kabul etmemeli ve bunu normalleştirmemeliyiz.
Görünen tek bir çözüm var. Doğru diyalogla oluşacak olan bir barış ortamı.
Ancak bombalardan öte insanların saldırgan tavırlarıyla yıkılan köprüleri nasıl yeniden kurabileceğimiz büyük bir soru işareti.
Now it's your reality. Now you live with explosions. Now you live in a constant danger. Now you live with the constant fear that something will happen to your family or to yourselves. Everything changed overnight.
Yaşadığımız bu savaş hakkında, etrafındaki siyaset hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Olanları aklım almıyor. Şunu biliyorum, bu savaş yüzünden gerçek insanlar zarar görüyor.
Biz Prodigy Agency olarak savaşın başından beri hem Rus oyunculara hem de Ukraynalı oyunculara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ukraynalı oyuncuları kolaylıkla Avrupa'ya götürebiliyoruz. Fakat Rusya'ya yapılan yaptırımlar dolayısıyla Rus oyuncuları Avrupa'ya götürmek neredeyse imkansız. Rus oyuncular Rusya'da kalmayı da göze alamazlar. Çünkü her an askere alınabilirler.
Boss ve Nomanz CIS bölgesinin gelmiş geçmiş en başarılı oyuncularından iki tanesi. Maalesef bizim takımlarımızda onlarla eşleşme şanssızlığını yakalayıp birkaç kez onların ne kadar iyi olduğunu görmüş oldular.
Boss ve Nomanz yardım edebileceğimiz düşüncesiyle League of Legends koordinatörümüz Yellowstar'a ulaştılar. Ben de onlara kalacakları ve antrenman yapabilecekleri bir yer ayarladım. FDR'nin de desteğiyle şu anda hem İstanbul'da kalabiliyorlar hem de profesyonel olarak antrenmanlarına devam ediyorlar. Buna rağmen yaptığımız şeyi büyük minnetle takdir ettiler çünkü onları bu kaosun içinden kurtarmış olduk.
Boss, Nomanz ve diğer CIS oyuncuları savaşı destekleyecek hiçbir açıklamada bulunmadılar. Rus olmak veya Rus takımlarında oynamak onların kabahati miydi? Bence değildi. Bence bu adil değil.
Biz e-sporu hep birleştirici bir unsur olarak görmüştük. Bugün geldiğimiz noktada ise e-spor gibi eski dünyanın tartışmalarını geride bırakmış bir yapı dahi politikanın içine çekildi.
Bu oyuncular bunları hak etmediler.
Umarız ki en yakın zamanda barış sağlanacak ve hayat herkes için normale dönecek.
Umarım bu savaş yakın zamanda sona erecek. Ama bu süreç zarfında biz elimizden geldiğince bu savaştan etkilenen bütün oyunculara yardım etmeye devam edeceğiz.
And all of us need to show example on this tournament for whole world. We need to stay together as a unit with our fans, with our friends, with everyone who's gonna watch this tournament. And we all need to stay humans first. So thank you everyone who came. I hope you will enjoy this tournament.
I'm Vladislav "Boss" Fomin, player for MOUZ.
I'm Lev "Nomanz" Yakshin, player for MOUZ from Russia. I mean, it's hard for us to get salary because of every bank on sanctions. So that's why we are here, yeah. Like right now, we are not feeling any effect, even though the whole world kind of Russophobic right now, right? And I feel like it should not affect esports, because esports doesn't matter where you're from. You just have to be a good player or a good coach. Esports should be beyond politics and conflict. Yeah. Like for banning Russian players because of their nationality, I think it's a bit unfair for the players, of course. They didn't choose where they born, right? We're for sure not gonna see Unicorns of Love on MSI.
They might even miss Worlds, right? Because of the everything is closed. You cannot fly from Russia to many countries. I'm so sad for LCL actually, and so happy for myself that I lived it just before that happened. But yeah, I'm really sad that that happened to LCL. I'm never home, honestly. When I'm in Russia, I always on bootcamp. Like when I was in EOL, I was on their bootcamp like whole year. I don't really have a thing that called home. At least I don't feel it yet. Yeah, I don't know how to explain it, but it doesn't matter where I stay, it's just that should be a good place to keep improving, you know, like good ping, setup, everything like this. So it doesn't affect me at all. Some of the players want to bootcamp in Turkey. I don't know for what reason, actually. And I know that like in Apex Legends game, if you're from Russia, you cannot like play tournaments. So I know that some of the players moving from the country. I guess that's the effect, actually, for them at least. But I don't know, it depends on the game, of course. If the game gives you like sanction because you're Russian, you cannot play the tournament, then you have to move if you want to keep continue playing. It doesn't mean you're abandon your country, right? Just that you want to keep improving in the game, and yeah, that's the reason, honestly. So like from my perspective, I just hope that everything will be back soon, as soon as possible. But I know that it's probably not realistic. That makes me sad, of course, because yeah, that was my home and it is my home still.
Вначале выдалось тяжело весь этот переезд, но сейчас мы нашли квартиру и скоро в нее заедем, и все наладится.
Do you experience any bullying here in Turkey?
Not yet. <laughs> Not yet, at least, but after we won against Supermassive, a lot of Turkish people wrote me in Twitter that they will kill me if they find me, so yeah, maybe in the future. So like learning Turkish is, I don't plan it. I think I will not do it, but like Turkish teams are quite strong, especially after they all of them having a Korean player or two. I feel like it's actually a good league, and maybe later in my career <laughs> I will join it, maybe with Boss, <laughs> not sure. <laughs> 2020 Worlds was actually the best tournament I played ever, especially because it was in China and it was everything on super high class level, like from the food in restaurants we had to the like hotels and all of that. Games was good. It was. I'm a bit sorry for BMing when we were winning. Yeah, I think Vizicsacsi helped Arman to play on LEC because he gapped Vizicsacsi Or no, it was Arome. Arome was Mad Lions top laner, right? Yeah, he got Arome, and then he got picked up to Mad Lions, I guess. So Arome helped a lot for Armut. I don't really know like Turkish community. I never had the pleasure to <laughs> talk with you guys. Only <laughs> after 2020 Worlds, but it was. So yeah, I don't really have to say anything. Just that like, I think TCL is good and you have a good teams, so you should support them and yeah, cheer for them.
Agree.